Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2023 Mobile'de taktik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu dümdüz anam babam 4-3-1-2 taktiğiyle karşınızdayım. Tabii ki de değilim arkadaşlar. Taktiğimiz bu. Evet, <laughs> farklı taktikmiş, korktum bir an. Allah'tan doğru takım. 3 stoperli taktikle oynayacağız arkadaşlar. Ben takımı falan dizmiştim aslında ama oyun kaydetmemiş. 3-2-4-1 taktiği normal 3-2-4-1 taktiğiyle arasındaki farkı soracak olursanız arkadaşlar, OOS'ler ve GO dostlar bakın. Bak. 3-2-4-1 seçtim. Bak. DOS, DOS, OOS, OOS. O 4 oyuncuya dikkat edin. Şimdi varsayılan dedim. Şimdi bakın, yani bir değişiklik var arkadaşlar. Ufak bir değişiklik var. Bakalım maç içinde fark ediyor mu? Normal 4-3-1-2, 3-2-4-1 dizilişiyle farkı var mı? Buna bakacağız. Ve arkadaşlar artık videoları ben iki maç şeklinde yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha sürükleyici oluyor. Hani kabak gibi bir tane boktan maçı koymak yerine 1-2 maçı koymak, editleyip daha zevkli geliyor bana. En azından sizi de ekranda tutar, daha iyi olur diye düşündüm. Beğendiyseniz böyle akabiliriz. Evet, Tokome ile şimdi hemen tutalım onu. Evet, tutamadık galiba arkadaşlar. Biraz taktiği yorumlayalım. Ben 3 stoper taktikleri de beğenmiyorum. Şimdi diyeceksin sen neyi beğeniyorsun? 5'i beğenmiyorsun, 3'ü beğenmiyorsun. Ben 4 beğeniyorum arkadaşlar. 4 defans olacak. En iyisi. Şuraya attın, ikimiz de biliyoruz. Oo, vurmayı tercih etti ama Oliver Kahn var. Bunu bilmiyor sanırım. Park indir bakayım. İndirdi. Kanka sen de indir. İndirdin. Aşağıda bir boşluk var. Şöyle park. Çok iyi. Ah. Son pasımız kötüydü. Arkadaşlar internetim çok kötü bu arada. Yani bir saniye falan gecikme oluyor hep. Hocam ona vurdurtman lazımdı. Figo. Lan Figo. Oğlum. Aha. Güzel goldü. Rakibimizi tebrik. Ne oluyor lan? Birden taraftar canlandı. Biraz kısalım. Ödüm koptu anasını satayım. Ses zaten full gibi bir şey benim. Daha çok arttı ses. Kaka in aşağı. Evet, biliyordum oraya atacağını. Figo sen olursun. Figo ya. Figo abi, başka bir şey değil. Figo yani. Mbappe indirirsen çok güzel olurdu ama işte sen sakatsın Mbappe. Sen bir tek koşabiliyorsun bu oyunda. Ve şut çekebiliyorsun. 1, 2, 3, 4. Bak şimdi.
Şu da 5. Ya abi sen yüzlük kakasın ya. <laughs> Kaçırdığı topa bak. <laughs> Figo direkten döndü. Figo. Aldım. Tam aldım şimdi. Abi inanılmaz bir diziliş. Hücumda bakın anlatamıyorum ama. Ah be lan. Lan oğlum o Figo'nun opasına açacaksın ortayı. Abi Figo diyorum ya. Figo. Hocam bir foul vardı sanki ama çift dokunuşlar olmuyor. Bir tek onları yapamadım bu maç ya. Dan şöyle düşündüm. Oraya orta açarım, o da akrobatik vurur diye düşündüm. Çünkü Rovaş'ta falan vurabiliyorlar çizgide genelde orta geldiğinde. Düz bir gol atmak istemedim. Olmadı. Online hızlı maçta deneyeceğim bunları arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, taktik efsane ya. Ben hani klasmanda düşünürüm bu taktikle oynamayı. Oynatıyor çünkü ileride çok adam var. Kaka şimdi gidiyor arkadaşlar. Kaka'yı da biliyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Gitti mi gidiyor yani. Kaka Leite! Kaka! Orta sahadan sürdüğü, attı golünü, rakibinde maçtan çıkarıyor. Evet Kaka çok iyi bir detaysın. Sen müthiş bir detaysın. Orada sıçtın, burada attın, gözüme girdin. Evet arkadaşlar, rakibimizi belirledi. Umarım takım gücü yüksektir. Çok güzel. Kaka. Direkt 4'te 1-0 yaptık. Arkamıza yaslandık. Güzel. Oyarzabal açtı ortasını. Çok tehlikeli. Ama neyse ki uzaklaştırdık. O hiçbir şekilde ortaya atmadı. Şöyle önünde kalalım. Beceremedik önünde kalmıyor ama Haaland da çok kötü vurdu be. Aldım o topu ben. En aşağı. Mbappe misin be? Tık koydu çift dokunuşu, 90 astı. İzleyecek mi? Evet, tam vururken geçiyor. Bunu yapanlar var. Yapacak bir şey yok. Organizasyonu izledik en azından.
Ya ne yapıyorsun Torres? Tamam attın da çift dokunuş yapıyorum lan. Orada Marsilyalar falan, onlar ne oğlum? Bak burada tık döndüm. Nasıl vurdu? Adamların içinden geçmiş. Ulan oyun. Ama ben momentum olduğunu sanmıyorum çünkü online hızlı maç yani çok oyun öyle kasacağını düşünmüyorum bu tarz durumlarda. Ama olabilir. Yani belki maçtan maça bakıyordur oyun yani. Hangi bölümde olduğuna bakmıyordur. Robertson. O olmaz kanka, yok. Sıkıntı orada. Alayım o topu. Ah, bitirmesene hoca, rovaşat atıyordum ya. Rummenigge indirdi şimdi Figo. Figo. Figo çekti. Luis Figo ya lütfen. Lütfen vurabileyim şunlara ben artık ya. Abi yemin ederim Figo ile öyle bak 30 tane pozisyona girdim çift dokunuş bastıktan sonra. Her vurduğu defansa çarpıyor ya. Tamam bitiriciliği düşük de. Ya sıçarım ya, bu kadar düşük değil. Figo lan sonuçta. Düzeldi. Oyarzabal. Oynayan var mı bu lavukla ya? Haaland sert vurdu. Orta açtı. İnanılmaz bir boşluk yarattı kendini orada. Gerçekten bu taktiği yani yapıyor musunuz hala? İşe yaramıyor. Aç at aşağı, at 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 at. Gel. Aga sen bir garip basıyorsun be kanka. Harbi bir garip basıyorsun, ondan yapamıyorum yani. Neyse. De Bruyne imkansız orta. Hani benim onunla beraber olmam daha imkanlı arkadaşlar. Öyle bir pas attı. Oğlum ben neden böyle oynuyorum ya? Şurası bomboş mesela, oraya atmak varken. Şöyle bir 2'ye 1'e girmemek. Şöyle paslaşmalar yapmak varken. Sonra çekip Figo'yla zokçukta tanı koymak. Allah kahretsin. Tek amaç Figo'yla gol atmak. Taktiği zaten yorumladık. Çok iyi. At. Ya. Atacağım oğlum Figo'yla. Atacağım. Tamam hadi siktir git. Siktir git hadi. Al topu gel yapıyor. Ah gelirsin. Figo. OS'ye geç oğlum. Şimdi arkadaşlar. De Paul. Bale. Oynatmadığım adamları oynatacağım. Fofana. Oynatmadığımız adamlar demiştik. Zaniolo. Bir de forvet değiştirelim. Ronaldo'yu bayağıdır oynatmıyorum. Bitti mi? Bitti. Tamam güzel. Neredesin Figo? Neredesin Figo? Atmadan video bitmiyor demiştik değil mi? Bitmiyor mu? Bitmiyor video. Video bitme.
Adam bilmiyor ki benim Figo ile atmaya çalıştığımı. Comeback falan atıyor sanıyor lavuk. Kesin öyle sanıyor bak. Ha ne oldu lan? Yeniyordun lan. Ha? Ha? Amına kodum çocuğu. Senin var ya amına kodum. <laughs> Evet arkadaşlar, video bitiyor. Yok, uğraşamayacağım Figo ile gol atmak için zaten. <laughs> Allah'ım ya. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Keyifli bir videoydu. Cidden keyifliydi yani. Üst stoper taktikler güzel oluyor ya. Hani bir de online hızlı maçtayız. Klasman yok ki, eğlenebiliyoruz. Güzel oluyor. Bak burada arkadaşlar Asya Okyanusya diyorsunuz. Japonya 2. lig bak en üstün bir altı. Ona tıklıyorsunuz. Bakın Fagiano Okayama. Fagiano Okayama'ya tıklıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Dizilişi değiştir dedim. Varsayılana tıkladım. Bitti. Bu kadar basit. Çok fazla uğraşmanıza gerek yok. Kafa patlatmanıza. Bu olay bu arkadaşlar. Bitti. Finito. Ödüllerimizi alalım. Evet, 1000 DP. Hop soktuk. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Diziliş tavsiyelerinizi verebilirsiniz. Her türlü diziliş okuyayım. Challenge tavsiyelerinizi de verebilirsiniz. Bye bye.